Selam arkadaşlar. Bu videomuzda da 18. ve 19. yüzyıl felsefesine geçiyoruz. Bir önceki dönemimiz neydi? 15. ve 17. yüzyıldı. O dönemde nelerden bahsetmiştik? Modern düşüncenin artık kendini gösterdiğinden bahsetmiştik. Bunun yanı sıra skolastik düşünce de vardı ama skolastik düşünce yavaş yavaş artık etkisini kaybetmek üzereydi. Bununla beraber hümanizmden bahsettik. Rönesans'ın doğuşundan bahsetmiştik arkadaşlar. Şimdi 11. sınıf müfredatı bir tarihsel dönem olduğu için her konuya hakim olmanız gerekiyor. Çünkü bir konuyu bilmediğiniz zaman bir sonraki üniteyi anlamanız biraz zorlaşır. O yüzden mutlaka konuları iyi bilmeniz lazım arkadaşlar. Şimdi 18. ve 19. yüzyıl felsefesinin bir diğer ismi arkadaşlar aydınlanma felsefesidir. Böyle de sizin karşınıza çıkabilir. Aydınlanma felsefesi. Yani eğer aydınlanma adını almışsa demek burada bir gelişim vardır. Bir gelişim olduğunu zaten anlayabiliyoruz isminden de. Şimdi 18. ve 19. yüzyıl felsefesinin özelliklerine bakalım. Bu felsefede, bu dönemde bizim karşımıza neler çıkıyor acaba? Arkadaşlar öncelikle bireysel ve toplumsal açıdan Batı'da aydınlanmanın yaşandığı bir dönemdir. Bir gelişimin olduğunu biz görüyoruz. Peki neden? Şimdi arkadaşlar bu dönemde Fransız İhtilali ve sanayi devrimi yaşanıyor. Bu iki büyük gelişme zaten tarihin yönünü değiştiren gelişmelerdir. Ve dolayısıyla Batı'da bir aydınlanma söz konusu. Aydınlanmada da ön planda olan şey nedir? Tabii ki akıldır. Biz bunu unutmayacağız. Bununla beraber arkadaşlar eğer insanlar akıllarını kullanmaya başladılarsa otomatikmen ne oluyor? Otorite olan güç, yani kilise artık baskısını eskisi gibi gösteremiyor insanlara. Kilisenin baskısı zamanla azalıyor arkadaşlar. Bununla beraber bilimsel gelişmeler artıyor. Bir önceki ünitede 15. ve 17. yüzyıl ünitesinde hümanizmin doğduğunu söylemiştim. Bu yüzyılla beraber hümanizm anlayışı daha da genişliyor ve hümanizm bir şeyi doğuruyor. Doğurduğu şey nedir? Felsefe ve sanatta yeni ekollerin ortaya çıkması. Yani yeni anlayışlara zemin oluşturuyor hümanizm. Zaten hümanizm neydi? İnsan merkezli anlayıştı. Bu yüzyılda da biz yine insan merkezli anlayışın devam ettiğini söylüyoruz. Ve Fransız İhtilali sanayi devrimi ile beraber arkadaşlar Avrupa'da sosyal ve ekonomik yapı değişiyor. Bununla beraber gençler Bu dönemde akla güven duyuluyor ve akılcı düşünceler artıyor. Özgürlüğü engellediği için bu dönemde arkadaşlar siyasi ve dini otoritelere karşı çıkılıyor. Bu özellik oldukça önemli bir özellik. Bu madde üzerine, bu maddenin mantığı üzerine soru gelebilir. Paragrafta size bununla ilgili bir paragraf verir. Aşağıdakilerden hangisine ulaşılabilir ya da ulaşılamaz denir. Bu dönemde arkadaşlar siyasetin ve dini otoritenin reddedildiğini söyleriz biz. Yani siyasi ve dini otoriteye birazcık mesafeliler. Sebebi ne? Özgürlüğü engellediklerini düşündükleri için arkadaşlar. Dolayısıyla bunun akabininde düşünce özgürlüğünü destekliyorlar. Bu dönemde arkadaşlar iki sınıf oluşuyor. Biri aydın sınıf, biri de yazarlar sınıfı arkadaşlar. Bu da dönemin gelişimini bize göstermiş oluyor. Devamında sanat, edebiyat ve felsefede önemli eserler meydana geliyor. Aklın ve bilimin doğa, evren, insanı açıklamada temel alındığını biz görüyoruz. Ve arkadaşlar bu dönemde döneme biz akıl çağı ismini de verebiliriz. Akıl çağı. Devamında arkadaşlar yine bu dönem çerçevesinde coğrafi keşiflerin ve bilimsel gelişmelerin de hızla yayıldığını söyleyebiliriz. Şimdi arkadaşlar bu dönemde 18. ve 19. yüzyıl felsefesinde bir takım problemler meydana çıkıyor. Nedir bu problemler? 4 tane problem başlığımız var. Biri bilginin kaynağı, biri birey ve devlet ilişkisi, biri arkadaşlar ahlakın ilkesi, bir diğer ise varlığın oluşudur. Bilginin kaynağıyla başlıyoruz problemlere. Arkadaşlar bilimdeki gelişmeler Batı'nın bilgiye olan bakışını değiştiriyor. Yani bir değişim söz konusu burada. Ve hangi sorular üzerinde şekilleniyor bu problem? Bir şeyi bilmek ne anlama gelmektedir? İnsan nelerin bilgisini bilebilir? Bilginin sınırı var mıdır? Gibi sorular üzerinde filozoflar duruyor arkadaşlar. Bu sorular etrafında filozoflar düşüncelerini dile getiriyorlar. Ve bu konuda filozoflar doğru bilgi mümkün mü sorusuna herkes bu soruyu kabul ediyor. Evet diyor. Doğru bilgi mümkündür. Filozoflar bunu kabul ediyorlar, bu dönem filozofları. Yani bu başlıkta birleşirken bilginin kaynağı başlığında birbirlerinden ayrılıyorlar fikir bakımından. Neden? Çünkü herkes bilginin kaynağını tek bir nedene dayandırmıyor. Birbirinden farklı görüşleri kabul ediyorlar. Yani doğru bilginin kaynağını sezgiye dayandıran var, akla dayandıran var, deneye dayandıran var. O yüzden biz filozofların bu soruda birbirlerinden farklı görüşler ortaya koyduğunu söyleyebiliriz. Ve burada iki tane akım çıkıyor bizim karşımıza arkadaşlar. Rasyonalizm ve empirizm. Rasyonalizm nedir, empirizm nedir? Rasyonalizm arkadaşlar doğru bilgiye akıl yoluyla Akıl yoluyla ulaştığını söyleyen akımdır. Empirizm ise deney yoluyla ulaştığını söyler arkadaşlar. Empirizm deneyicilik, rasyonalizm ise akılcılık. Rasyonalizm arkadaşlar savunan filozoflar Sokrates, Platon, Aristoteles, Descartes ve Hegel'dir. Rasyonalizm akımını savunanlar arkadaşlar derler ki bilgi doğuştan insan zihninde zaten vardır. Peki biz onları nasıl ortaya çıkarıyoruz? Yaşantılarla, tecrübelerle ve akıl ilkeleriyle biz bunları yola çıkarıyoruz ve ortaya çıkarıyoruz. Bununla beraber arkadaşlar rasyonalizm akımını savunan filozofların yöntemi tümden gelimdir. Tümden gelim ne demek? Yani bütünden parçaya doğru bilgiye ulaşmak. Empirizm ise arkadaşlar yöntemi tüme varımdır. Yani parçadan bütüne, tek tek yargılardan genellemeye ulaşmaktır. İki filozofumuz var burada. John Locke ve David Hume'dur arkadaşlar. Şimdi rasyonalizmi savunan Descartes'in görüşlerine bakalım. Descartes arkadaşlar modern felsefenin kurucusudur. Aynı zamanda matematiğin kesinliğinden etkilenmiştir. Matematiğin kesin bilgisinin verdiği güvenlikten etkilenmiştir. Descartes arkadaşlar şüpheci bir filozoftur. Şüpheci. Ama nasıl bir şüphe bu Descartes'in şüpheciliği? Metodik şüphecilik. Metodik şüphecilik nedir? Arkadaşlar buraya sofistler ve septikleri de yazdım. Niçin? Çünkü sofistler ve septikler de şüpheci düşünceyi savunan filozoflardı. Ama biz Descartes ile sofistler septikleri birbirinden ayırıyoruz. Çünkü Descartes'in şüpheciliği sofist ve septiklerde olan şüphecilik gibi değildir. Neden? Çünkü sofistler şüpheciliği bir amaç haline getirmişti. Ama Descartes ise şüpheciliği sadece araç olarak kullanıyor. Ve Descartes'in şöyle bir sözü var arkadaşlar. Düşünüyorum, o halde varım. O halde varım. John Locke ise arkadaşlar bizim empirizm akımındaki filozofumuz. Empirizm akımının en önemli temsilcilerinden bir tanesidir. Arkadaşlar John Locke deneysel bilgiyi kabul ediyor. Yani bilginin kaynağı deneydir diyor. Sadece akılla biz bir şeylere ulaşamayız. Deney yapmak şart diyor. Ve John Locke Descartes'in tam zıttı olarak, yani aslında deneycilerin, empiristlerin zıttı, rasyonalistlere karşı olarak onlar arkadaşlar bilginin insan zihninde var olduğunu reddediyorlar. Rasyonalistler ne diyordu? İnsan zihninde bilgiler yer ediniyor. Sadece yaşantılarla, tecrübelerle, hatırlatmayla o bilgi ortaya çıkar. Ama John Locke der ki hayır, insan zihni bomboş bir levhadır.
İnsan zihni boş bir levhadır. Yani tabula rasa. Tabula rasa'nın açılımı arkadaşlar. John Locke'da bilmemiz gereken bir iki kavram daha var. A priori ve a posteriori. A priori arkadaşlar deney öncesi demek. A posteriori ise deney sonrası demek. Ve John Locke deneyi kendi içerisinde ikiye ayırıyor. Dış deney ve iç deney. Dış deney dediği arkadaşlar bizim duyularımızla, yani 5 duyu organımızla elde ettiğimiz bilgilerdir. İç deney ise hislerimizle, zihnimizde var olan düşüncelerimizle elde ettiğimiz bilgilerdir arkadaşlar. Bir de gençler bizim karşımıza Kant çıkıyor. Kant hangi akımı savunuyor? Kant arkadaşlar ne rasyonalizmi savunuyor ne de empirizmi. İkisine de karşı çıkıyor. Peki neden? Kant diyor ki rasyonalizm neydi? Akılcılıktı. Sadece akıl ile biz kesin bilgiye ulaşamayız diyor. Yani akıl yeterli değildir. Diğer tarafa bakıyorum deneycileri, empirizmleri. Kant empiristleri de reddediyor. Sadece deneyle de gerçek bilgiye ulaşamayız. Mümkün değildir. Peki Kant nasıl bilgiye ulaşıyor? Kritisizmle arkadaşlar. Kritisizm nedir? Eleştirel felsefedir. Kant der ki algısız kavramlar boş, yani akla dayalı olmayan kavramlar boş, kavramsız algılar ise kördür. Yani deneye dayanmadan akıl ile ulaşılan bilgiler kördür. İkisini de eleştiriyor, ikisinin de olması gerektiğini söylüyor. Yani tek başına bir anlam ifade edemez, tek başına doğru bilgiye ulaşılamaz. İkisini eleştirerek birleştirmeye çalışıyor. Biz bu anlayışa da kritisizm ismini veriyoruz. Arkadaşlar bizim ikinci problemimiz birey-devlet ilişkisiydi. Birey-devlet ilişkisinde de gençler devletin her türlü gücü elinde bulundurmasının birlik ve beraberlik için zorunlu olduğu fikri hakimdir bu dönemde arkadaşlar. Bir filozofumuz John Locke'tur birey-devlet ilişkisinde yer alan, bir de Montesquieu'dur. John Locke arkadaşlar devletin her türlü gücü elinde bulundurması anlayışına karşı çıkmıştır. Niye? Çünkü John Locke liberal bir görüşe sahip. Yani özgürlükçü bir görüşe sahip. Peki John Locke nasıl bunu destekliyor, bu fikrini? Diyor ki devlet bireylerin yaşam ve mülkiyet gibi haklarını korumak için vardır elbette. Devletin görevi toplumdaki hukuk düzenini sağlamaktır. Ama diyor ki tamamen insanların kendini devlete teslim etmeleri, yani bir mutlak monarşi olarak kabul etmeleri doğru değildir. O yüzden güçler ayrılığı, kuvvetler ayrılığını savunur arkadaşlar. Kuvvetler ayrılığı nedir? Yasama, yürütme ve yargı. Şu üç erkin de birbirinden ayrı olması gerektiğini söylüyorlar. Toplumsal sözleşme neydi arkadaşlar? Bir önceki videoda söz etmiştim. Toplumsal sözleşme arkadaşlar insanların bir araya gelerek evet devleti kabul ediyoruz. Hani devlet bir takım kurallar yapacak, biz bunlara uyacağız anlamına gelen bir sözleşmeydi. Niçin? Çünkü devlet bunu bizim güvenliğimiz için yapıyordu. Yani biz o kurallara ses çıkarmayacağız, karşı gelmeyeceğiz, uyacağız anlamına geliyordu. John Locke diyor ki toplumsal sözleşmeyi ben kabul ederim ama mutlak monarşiyi kabul etmez. Yani burada yazmış olduğum devletin her türlü gücü elinde bulundurması fikrine karşı çıkıyor diğer filozoflara oranla arkadaşlar. Montesquieu ise der ki toplumu bilimsel olarak inceliyor arkadaşlar. Toplumu deney ve gözlemi indirgiyor. Tek tek inceliyor toplum yapılarını ve tek tek inceleyerek bir genellemeye ulaşıyor. Burada hangi akıl ilkesini kullanmış oluyor arkadaşlar? Tüme varımı kullanmış oluyor. Tüme varım da parçadan bütüneydi. Yani tek tek bilgileri inceleyerek bir genel yargıya ulaşmaktı. Montesquieu'nun birey ve devlet ilişkisiyle ilgili en önemli fikirlerini arkadaşlar biz Kanunların Ruhu adlı eserinden öğreniyoruz. Çok ünlü bir eseridir bu. Sizin de okumanızı isterim. Bununla beraber arkadaşlar Montesquieu diyor ki her yasa kendini oluşturan olayın gerçekliğine bağlıdır ve her yasa kendinden sonra başka bir yasayı oluşturur. Başka bir yasaya da bağlı olduğunu söylüyor. Ve arkadaşlar Montesquieu bir takım hukuk modelleri ortaya çıkarıyor. Nedir bunlar? Der ki iki toplum arasındaki ilişkiyi düzenleyen hukuka ben devletler hukuku derim diyor. Devletler hukuku derim. Bu arada arkadaşlar Montesquieu'nun birey devlet ilişkisi üzerinde oldukça fikirleri vardır. Yani şu an birçok ülkenin ülkedeki siyasi yapıyı şekillendiren görüşler Montesquieu'ya aittir. Bununla beraber devlet içindeki siyasi ilişkiyi düzenleyen hukuku ise arkadaşlar siyasi hukuk ismini veriyor. Kişiler arası ilişkiyi düzenleyen hukuku ise arkadaşlar medeni hukuk adını veriyor. Bir başka filozofumuz arkadaşlar birey devlet ilişkisinde Jean-Jacques Rousseau'dur.
Jean-Jacques Rousseau arkadaşlar doğal yaşamdan hareket ederek birey-devlet ilişkisi üzerine yorumlarını yapıyor. Yorumları nasıl? Şöyle arkadaşlar. Der ki ilk insan doğada tam özgürdü. Yani biz insanlar tarih sahnesine geldiğimiz zaman özgürdük. Ve eşit yaşadıklarını söylüyordu. Ama toplumun kurulmasıyla, bir takım kuralların oluşmasıyla ne oldu? Bizim bu özgürlüğümüz maalesef elimizden gitti diyor. Peki bu özgürlüğün elinden gitmesine sebep olan başka bir şey ne? Mülkiyet arkadaşlar. İnsan mal mülk sahibi olduğu sürece, yani mal mülk sahibi olduktan sonra özgürlük ve eşitliğini kaybetmiş oluyor diyor. İnsanların zorunlu olarak toplumsal sözleşme yaptığını söylüyor. Montesquieu gibi, John Locke gibi. Ama diyor ki bu toplumsal sözleşme zaten devleti doğurur diyor. Yani kabileler toplumlarda devleti oluşturuyor. Mutlaka diyor insanların bir arada yaşayabilmesi için bir kuralın olması gerekir. Onun dışında herkes kendi kafasına göre davranırsa diyor çok da sağlıklı bir şey meydana gelmez. O yüzden toplumsal sözleşmeyi kabul ediyor. Bununla beraber ilk devletin oluşması başka devletin de oluşmasını sağlar diyor. Bu durumda savaşlara yol açar. Burası çok önemli arkadaşlar. Savaşlara yol açar. Şöyle düşünün. Şimdi ülkeler arasında neden savaş var? Yani ülke sayısı az olsaydı sizce savaşlar daha az olmaz mıydı? Mutlaka olurdu arkadaşlar. Jean-Jacques Rousseau da diyor ki devlet başka bir devletin oluşmasını sağlıyor. Böylelikle devlet sayısı artıyor ve daha sonra her devlet bir başka devleti tehdit eder oluyor. Savaşlara yol açtığını söylüyor. Bununla beraber haksızlık durumlarının çözülmesi için ne oluşturmuştuk? Toplumsal sözleşme oluşturmuştuk. Jean-Jacques Rousseau da bunu söylemişti. Bundan dolayı da devlet doğar demişti. Ama şunu da eklemeden geçemiyor. Diyor ki ama bu toplumsal sözleşme ne yapıyor? İnsanları da köleleştiriyor diyor. İlk cümlesinden yola çıkarak ne demişti? İnsanların özgürlüğü artık belli bir saatten sonra elinden alınıp gidiliyordu. Niçin? Mülkiyete sahip oldukları için, devletlerin oluştuğu için, devletler büyüdüğü için dolayısıyla insanlar köle haline geliyor. Bir başka başlığımız arkadaşlar ahlakın ilkesiydi. Dönem filozofları arkadaşlar ahlakı akılla anlamaya çalışıyorlar. Yani akılla anlayarak yorumlamaya gayret ediyorlar. Zaten biz bu döneme ne ismini vermiştik? Biz akıl çağı ismini vermiştik. Bu dönemde yapılan her türlü çalışmaya, her türlü etkinliğin altındaki en büyük sebep nedir? Akıldır. Yani tüm çalışmalar neyle yapılıyor? Akılla yapılıyor.
Yani bir otorite, bir dogmatiklik, bir dini anlayış söz konusu değildir bu dönemde arkadaşlar. Burada bizim karşımıza önemli bir filozof Kant çıkıyor. Kant diyor ki eylemin sonucuna değil amacına bakarım. Sonucu belki kötü olabilir. Sonuçta neyin karşımıza çıkacağını biz bilmiyoruz. Ama belki o insanın niyeti iyiydi. Yani amaç, amaçtan kastım niyet arkadaşlar. Yani adamın kalbindeki. Ve arkadaşlar Kant deyince sizin mutlaka ama mutlaka bilmeniz gereken bir kavram var: ödev ahlakı. Ödev ahlakı bir anahtar kavramdır. Bir paragrafta baktınız ki ödevden, ödev ahlakından, amaçtan, yani eylemin sonucundan değil de amacından bahsediyorsa ve yukarıda anlatılan, yukarıdaki paragrafa göre hangi filozof anlatılmaktadır diye bir filozof gelirse, bir soru gelirse arkadaşlar bunun mutlaka Kant olduğunu bilebilirsiniz ödev ahlakından özellikle. Şimdi ödev ahlakı ne demektir Kant'ın ödev ahlakı? Arkadaşlar Kant ödev ahlakında şunu savunuyor. Mesela diyor esnaflar genelde ne yapıyorlar? Böyle dükkanlarını düzenli tutuyorlar, temiz tutuyorlar, müşterilerini güzel ağırlamaya çalışıyorlar. Hani muhabbetleri güzel olur genelde ticarette uğraşan insanların. Ama diyor ki sen bunu eğer insanlar benden alışveriş yapsın, hani sadece malım satılsın diye yapıyorsan doğru bir şey yapmıyorsun. Ama zaten bunu bir ahlak ilkesi gereği olarak yapıyorsan, yani bir çıkar gözetmeksizin, o zaman diyor ki sen ödev ahlakını gerçek anlamıyla yaşatıyorsun demek. Yani Kant'a göre doğru olan davranış esnafın ikinci davranışıdır arkadaşlar. İlla biri benden alışveriş yapsın diye değil. Genel olarak da zaten bunu yapmalıyım, dükkanımı temiz ve düzenli tutmalıyım, gelen müşterilerle iyi ilgilenmeliyim anlayışıyla hareket ediyorsan Kant'ın ödev ahlakını uygulamış olursun. Ya da şöyle bir örnek de verebiliriz. Diyelim ki yaşlılara yardım etmek dünyanın her yerinde, tüm toplumlarda güzel bir davranıştır, olumlu bir davranıştır. Ama diyelim ki biri yaşlıya davranınca içinden şöyle bir şey geçiyor. Hani insanlar beni övsün, ben parmakla gösterileyim. Eğer böyle yapıyorsanız Kant buna karşı çıkıyor. Kant diyor ki o senin insanlık görevin, zaten yapman gerekiyor. Ve arkadaşlar Kant'ın maksimleri dediğimiz bir başlık var. Yani maksimlerimden kastı arkadaşlar kuralları. Yani Kant'ın kuralları olarak da sizin karşınıza gelebilir. Nedir Kant'ın kuralları arkadaşlar? 3 tane maksimi vardır ve sırayla gider bunlar arkadaşlar.
Birincisinde diyor ki öyle bir davran ki davranışın ilkesi evrensel bir yasa olarak kabul edilsin. Yani öyle güzel davran ki herkes seni örnek alabilsin. İki, kendinde ve başkalarında insanlığı bir araç olarak görecek şekilde değil de onu bir amaç edinecek şekilde davran. Yani o senin asıl görevin olsun. Yani amaç edin, hayatının en önemli felsefesi yap o davranışı, iyi davranışı. Üçüncü maksimi ise arkadaşlar der ki her zaman akıllı iradeni evrensel bir yasa koyucu olarak görevde bulunacağı şekilde davran. Yani akıl iradenle davran bu evrensel bir yasayı ortaya koyduğun zaman diyor arkadaşlar. Bu da Kant'ın maksimleriydi. Şimdi ahlak ilkelerinin bir diğer filozofu, ahlak ilkelerini savunan bir diğer filozof da arkadaşlar Bentham'dir. Onun da şöyle görüşü var. Der ki yani birazcık faydacılığa dayandırıyor görüşlerini. Der ki ahlakı pratik alanda savunmak gerekir. Yani pratik alanda yorumlamak gerekir daha doğrusu. Pratik alanda yorumlamak gerekir. Soruda ahlakın pratikliğiyle, yaşamı kolaylaştırdığıyla, faydası hakkında bir şeyler yazıyorsa paragrafta mutlaka Bentham'dan bahsediyordur arkadaşlar. Bununla beraber bir eylemin akılla bilinçli bir şekilde yapıldığında insana erdemli olma niteliği kazandıracağını ifade ediyor. Ve arkadaşlar Bentham diyor ki acı karşısında hazzı, haz nedir? İnsana mutluluk veren duygudur. Haz karşısında ise acıyı ölçüp tartan biri faydayı hangisinde daha çok görürse ona yönelmelidir. Yani karşılaştıracaksın. Hangisi sana daha fazla yarar sağlıyor ona yönelmelisin diyor. Yani ahlakı bu şekilde yorumluyor arkadaşlar. Ve diyor ki mutluluk insanın çevresiyle ilgilidir. Çünkü biz insanlar tek başımıza yaşamıyoruz. Bir toplumda yer alıyoruz. O yüzden insan etkileyen ve etkilenen varlıktır. Mutluluk da insanın çevresiyle alakalıdır. Bununla beraber arkadaşlar çoğunluğun faydasına olan doğruları kabul eder. Yani der ki çoğunluğun faydasına olan doğru eylemdir. O bizim için doğrudur. Yani burada Bentham'ın bireysel faydayı değil, toplumsal faydayı kabul ettiğini görüyoruz arkadaşlar. Toplumsal fayda da bir anahtar kelime olarak karşınıza çıkabilir. Bilin, bu da soru çözdürmede yardımcıdır arkadaşlar.
Şimdi gelelim varlığın oluşuna. Varlığın oluşunda arkadaşlar bizim karşımıza Hegel çıkıyor. Hegel'den önce varlığın oluşu başlığı altında yer alan kavram arkadaşlar diyalektik süreçtir. Diyalektik süreç nedir peki? Zıtlıkların birliğidir ya da karşıtların birliğidir arkadaşlar. Hegel diyalektiğinde bir takım kavramlar vardır. Tanrı, fikir, akıl, tin. Tin anlamı arkadaşlar ruh demektir. Bu kavramlar üzerinde çok yorumlamalar yapıyor. Bununla beraber arkadaşlar diyalektik süreç üç kavramla anlatılır. Yani üç kavramla işleyen bir süreçtir. Nedir bu? Tez, antitez ve sentez. Tez dediğimiz şey arkadaşlar bir varoluştur. Yeniden doğuştur. Tez dediğimiz varoluştur. Antitez dediğimiz ise onun zıttıdır arkadaşlar. Yok oluştur. Sentez ise yeni bir şeyin meydana gelmesidir. Nedir? Yani yeni bir oluştur. Peki örnek verecek olursak bunu nasıl daha iyi algılayabiliriz? Tezi arkadaşlar elma çekirdeği olarak düşünün. Çekirdekten kastımız nedir? Yani tohum. Tohum olarak düşünün. O tohum toprağa giriyor. Tohumun kendisi bir varoluştur. Toprağa attığımız esnada ne oluyor? Kayboluyor. Yok oluş. Ama bununla beraber arkadaşlar elma ağacı çıkıyor değil mi? Tohumdan elma ağacı çıkar. Elma ağacı antitezdir. Sentez ise çıkan elma ağacından verilen, doğaya verilen meyvedir. Doğaya verilen meyve. Bu da bizim için nedir? Sentezdir. Yani varlığın oluşunda Hegel diyalektiğinin tez, antitez ve sentez üzerine olduğunu mutlaka bilin. Bir paragraf arkadaşlar eğer antisentezden, yok oluştan, yeniden varoluştan bahsediyorsa, sentezden söz ediyorsa mutlaka ama mutlaka Hegel'i anlattığını çıkarabilirsiniz arkadaşlar. Hegel'in diyalektiği deyince sizin aklınıza sentez, antitez ve tez, antitez ve sentez gelsin arkadaşlar. Varoluş, yok olma ve yeniden oluş. Gençler bu dönemde burada bitiyor. Bir sonraki dönem 20. yani yüzyılda tekrar 20. yüzyılda görüşmek üzere. 20. yüzyılda arkadaşlar konuya tekrardan devam edeceğiz. Bu video burada bitiyor. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.